Bremen Mızıkacıları. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar Bremen kentinin yakınında bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte türlü türlü hayvanlar yaşarmış. Tavuklar, kuzular, inekler, kazlar, bir de eşek varmış. Eşek çiftliğin en çalışkan hayvanıymış. Gel zaman git zaman eşek ihtiyarlamış. Eskisi gibi çalışamaz olmuş. Çiftlik sahibi de artık işe yaramıyor diyerek onu satmak istemiş. Eşeği almak isteyen bir adam çıka gelmiş. Gelen adamın eşeği gözü tutmamış. Biliyor musun? Kötü kalpli bir adama benziyormuş. Eşek çiftlikten kaçmaya karar vermiş. Bir gece bütün çiftlik hayvanları uykudayken çiftlikten gizlice ayrılmış. Nereye gideceğini bilmiyormuş. Saatlerce yürümüş. Biraz dinlenmeye karar vermiş. Bir ağacın altında ağlayan bir köpek görmüş. Köpeğe "Niye ağlıyorsun köpek kardeş?" diye sormuş. Köpek de "Hav hav, ben bu yakınlarda bir ailenin evini koruyordum. Ama artık ihtiyarladım. Gözlerim pek iyi görmüyor. Eskisi gibi bekçilik yapamıyorum diye sahibim beni evinden kovdu" demiş. Eşek de köpeğe kendi başından geçenleri anlatmış. Arkadaş olmaya karar vermişler. Geceyi ağacın altında uyuyarak geçirmişler. Sabahleyin de birlikte yola koyulmuşlar. Dağlar, dereler aşmışlar. Derken karşılarına bir kedi çıkmış. <laughs> Kedi de çok üzgün görünüyormuş. Merak içinde sormuşlar. Kedi kardeş, neden böyle üzgünsün? Kedi gözyaşları içerisinde yanıt vermiş. Ben bu yakınlarda bir evde yaşıyordum. Evi farelerden koruyordum. Ama artık ihtiyarladım. Eskisi gibi fare tutamıyorum. <laughs> O yüzden de ev sahibim daha genç bir kedi alıp beni evden kovdu. O zaman gel sen de bize katıl kardeş, diyerek kediyi de aralarına almışlar ve beraberce yola koyulmuşlar. Eşek, köpek ve kedi artık yalnız olmadıklarına seviniyorlarmış. Neşeyle şarkılar söyleyerek yeniden <laughs> yola koyulmuşlar. Bir dere kenarında su içmek için durdukları sırada bir dalın üzerinde tüneyen horozu görmüşler. Horoz çok üzgünmüş. Hep beraber horozun yanına varmışlar. Hep birazdan sormuşlar. Horoz kardeş, niye evinden uzaktasın? Üstelik de çok üzgün görünüyorsun demişler. Horoz yanıt vermiş.
E, e, e. Ben bu yakınlarda bir çiftlikte yaşıyordum. Her sabah güneş doğar doğmaz öterek çiftlik sahiplerine çalışma zamanlarının geldiğini haber veriyordum. Ama artık ihtiyarladım. Zamanında ötemiyorum diye beni kesmeye kalktılar. Canımı zor kurtardım. Artık yalnız kaldığım için çok üzülüyorum. Eşek, köpek ve kedi horozu da yanlarına almışlar. Artık hiçbirisi eskisi gibi üzgün değilmiş. Eşek neşeyle anırıyor, köpek havlıyor, kedi miyavlıyor, horoz da ü, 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 ü diyerek kendi kendine şarkılar söylüyormuş. Bakın resimlerine, dördü de burada.
<laughs> Aa, çok güzel.
<laughs> Gün neşeyle geçmiş, akşam olmuş, güneş ufukta kaybolmuş. Artık geceyi geçirecek bir yer aramaya başlamışlar. Bu sırada uzakta ışıkları yanan bir kulübe görmüşler. Hep beraber kulübeye gitmişler. Camdan içeri bakmışlar. İçeride kimsecikler yokmuş. Ne güzel, kimsecikler yok. Tam da geceyi geçirebileceğimiz bir yer diyerek içeri girmişler. Işıkları söndürmüşler. Eşek kapının önünde, köpek şöminenin başında, kedi masanın üzerinde, horoz ise yüksekçe bir yerde tüneyerek başlamışlar uyumaya. Bu kulübe o civarda konaklayan azılı üç hayduta aitmiş. Haydutlardan birisi kulübeye geri gelmiş. Işıkların sönmüş olduğunu görünce yavaştan içeri süzülmüş. Tam bu sırada olanlar olmuş. Haydutu gören horoz acı acı ötmeye başlamış. Karanlıkta gözleri parıl parıl parlayan kedi haydutun üzerine atladığı gibi gözünü yüzünü tırmalamaya başlamış. Köpek haydutun paçasına yapıştığı gibi dişlerini geçirmiş. Kapıdan çıkmaya çalışan haydut da ne olmuş biliyor musunuz? Tam çıkacakken eşek ona bir tane poposuna <laughs> çifte atmış. Haydut canını zor kurtarmış. Korku içinde arkadaşlarının yanına koşmuş. Başına gelenleri anlatmış. Sakın kulübeye gitmeyin. Orada bir canavar var. Çok korkunç seslerle bağırıyor. Sivri sivri dişleri, kömür gibi yanan gözleri, çok kuvvetli ayakları var. Ben canımı zor kurtardım. Az daha beni yiyecekti. <laughs> Arkadaşlarını dinleyen haydutlar da korkudan titremeye başlamışlar.
Orada kaçmışlar.
Evet, hemen orayı terk edip uzaklara kaçmışlar.
Evet, çok uzaklar hem de.
Evet.
Ve eşek, horoz, kedi, köpek orada güzel güzel yaşamışlar.
Evet, bravo, doğru bildin sonunu.
<laughs>
Ve hep beraber müzik yapıp Bremen çalgıcıları olmuşlar. Nasıl?
Çok güzel.